Merhabalar, kanalıma, evime hepiniz hoş geldiniz. Gününüz de aydın olsun, bereketli olsun. Dün akşam ben bayağı yine geç yattım. Böyle sabah da geç kalkınca kahvaltını buluyor. Kahvaltıyı menemen yapıyorum kayınvalidemin yaptıklarından. Yanına da tost istediler. Kahvaltılık çıkartırım böyle. Gece beyazları yıkamıştım. Şimdi onları astım. Kahvaltı hazırlıklarına da başladım. Gece dışarı asmıyorum çamaşır. Çamaşır da bırakmıyorum. Ama şimdi hava güzel. Bayağı güzel. Hem de esiyor. Hafif hafif de esiyor. Kururlar akşama kadar. Soğan doğramıyorum arkadaşlar. Sadece biber yaptım. Azıcık böyle sıvı yağda kavrulsun veya zeytinyağı koyarım. Sonra melemenlerini, yumurtalarını böyle.
Kahvaltılıkları hazırladım. Çayları da döktüm. Mustafa sütünü de aldı hemen. Kahvaltı masasında beni izleyen tüm sevgili dostlarım, hepinize de afiyet bal olsun. Mutfağı toparladığım gibi hemen salona geldim. Zaten kahvaltı hazırlıklarını yaparken de tülümün bir tanesi yıkanıyordu. Birazdan bu tülü de atacağım makineye, o da yıkansın. Tülleri maalesef ütülüyorum. Çünkü benim makinam 7 kilo, tüllerim de büyük olduğu için özellikle bunu yıkarken 2 kere yıkıyorum. Çok zorluk çekiyorum. Makineye böyle zar zor sığıyor. O yüzden de kırışık çıkıyor. Makinamdan çok memnunum. İnanın memnun olmasam hemen değiştireceğim çamaşır makinesini ama çok güzel yıkıyor. O yüzden böyle idare ediyoruz. Bu tülüm çok büyük. Pişmanım. Keşke böyle 2 bölüm diktirseydim. Artık neyse. Bugün sadece salon temizliğini yapabilirim. Bir de yemek. Başka hiçbir şekilde hiçbir odaya gidemem. Çünkü evdeler. Hatta neden perdeleri yıkadım diye de biraz böyle mırın kırın ettiler. Hani bugün evdeler ya, karantina ya beyefendiler. Camlarımı hem cifleyeceğim hem sileceğim. Koltukları da sileyim dedim. Aslında temiz, yani kirli değil. Sadece ben sabunlu suyla siliyorum. Başka hiçbir şekilde kimyasal hiçbir şey kullanmıyorum. Koltuklarında tek söylediği sakın kimyasal vurmayın koltuklarınıza. Silerseniz de ılık sabunlu suyla silin. Başka hiçbir şey kullanmayın. Bunu ben mutfağımda da kullanıyorum. Mutfak bezimi çamaşır suyu gibi çıkartıyor. Tabii ki çok inatçı lekeler değil ama genelde böyle mutfak bezlerini de tertemiz yapıyor. Koltuklarımı da onunla sileceğim. Camlarımı da cifleyeceğim. Burayı süpüreceğim ve çıkacağım. Hemen yemek hazırlıklarına başlamam gerekiyor. Aslında kahvaltıyı da çok güzel yaptık. Yani birazcık geç acıkırız diye düşünüyorum. Bakalım başlayalım o zaman.
Işıktan dolayı belki size karanlık çıkabilir videoda ama vallahi böyle <laughs> bembeyaz oldu, cifledi. En sonunda camları sildim, kuruladım. Deterjan hiç kullanmadım camlara. Zaten çoğunlukla ben pek kullanmıyorum. Arada sırada kullanıyorum. Sadece arkadaşlar bezimi suyla ıslatıyorum. İyice de sıktıktan sonra silip kuruluyorum. Bu kadar. Burayı yaptım. Burayı da yaptım. Ve hava mis gibi. Vallahi böyle mis gibi bir hava var. Öyle güzel. Şimdi ılık su ayarladım. Hemen sabunumla getireyim. Bir tane de böyle kullanmadığım eski bir havlu var. Beyaz. Onunla siliyorum arkadaşlar. Hemen silmeye başlayalım.
Perdeleri daha asmadım ama benim bir an önce yemek hazırlığına başlamam lazım. Hamur da mayalanırken arkadaşlar ben de hemen perdeleri ütülerim, asarız ve salondaki işim bitti. Bayağı hallettim salondaki yerleri sildim, koltukları, camları bayağı bayağı böyle hallettim. Sadece perde ütülenecek ve asılacak. Şu ütü problemi olmasaydı iyi olurdu. 2 su bardağı da su ilave ettim. Şimdi 2 su bardağı süt, 2 su bardağı su. Hemen bunları ılık kıvama getireyim. 2 tane kesme şeker, bir pakette maya. Ben göz kararı tuz da ilave edeyim. Şöyle parmağımı dokundum.
Tavuk dönerleri A101'den almıştım. Yanına da güzel bol soğan böyle söğüşlerim. Salata yaparım. Turşu var. Bir. Bugünlük de böyle olsun. Çünkü salonda bayağı <laughs> uğraştım. 2. Aslında ben dünden planlamıştım. Dur dedim, alayım dedim. Çünkü yarın perde falan halledeceğim. Bana da dedim kolaylık olsun. 3. 3'tü değil mi? <laughs> Ay şey gibi, Safiye gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Unutmayın. <laughs> Ben unutuyorum, siz unutmayın. 7 oldu. Buna bir su bardağı ilave ettikten sonra artık elimle yoğurma işlemine girişiyorum. 7, 8. Tamam. Şimdi kolumuza kuvvet. Geçmiş olsun dilekleriniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Kaçtaydık? Vallahi unuttum ben. Neyse, videoyu yaparken sayarım ben. Bir yarım daha ilave ettim. Ama tamam, daha yapmayacağım. Daha un koymayacağım içine. Hamuru bayağı yoğurdum. Bayağı böyle hasılladım. Hasılladım şey yani bizim oralarda kullanılan bir kelime. Doğuda. Yani yoğurdum anlamında. Ben bazen böyle cümleler kurarsam da sakın beni yanlış anlamayın. <laughs> Şimdi hemen bunu mayalanmaya bırakayım ve ütüye başlayayım. Perdelerimi ütüleyeyim. Ani bir kararla arkadaşlar patates salatası yapmaya karar verdim. Bunları güzelce yıkadım. Şimdi altını da yaktım. Kaynamaya başlar birazdan. Makinenin sesini de duyuyorsunuzdur büyük bir ihtimalle. Şöyle yarım örteyim, taşmasın. Hemen ütüye başlıyorum. Bakayım altını da açmışım, tamam.
Bu taraftaki perdeyi Emre taktı. Bu taraftaki perdeyi ben taktım. Çünkü kolu çok yorulmuş. Anne dedi lütfen diğerini sen takar mısın? Hadi dedim tamam, yine kendi işini kendin yap. Sağ olsun yine de yardım etti. Keşke bu tarafı taksaydı daha iyi. <laughs> Bu taraftaki perde bayağı büyük. Bayağı böyle insanın kolunu mahvediyor. Bitirdim, şükürler olsun, yıkadım. Yan kanatları ben geceden yıkadığım için oraları çekmedim arkadaşlar. Onları da zaten hemen takmıştım. Böyle temizliğimiz bitti. Halıları şu an yıkattırmayacağım. Zaten temiz. Herhangi bir tarafında bir leke, bir şey yok. Sağ olsunlar bu konuda. En azından buna dikkat ediyorlar. Böyle bitirdim. Dipten, köşeden camları da cifledim. Oh böyle mis gibi. Bu gece bir şey örtmeyeceğim üstlerine. Açık kalsın. Gerçi kurumuş ama olsun. Valla sabunlu ılık suyla sildim. Misler gibi oldu. Hiçbir şekilde kimyasal madde kullanmanız gerekmiyor. Koltukçular da zaten bunu öneriyor. Sabunlu ılık su. Başka da hiçbir şey kullanmayın diyorlar koltuklarınıza. Böyle şimdi hemen mutfağa geçelim. Patatesler de pişmek üzere. Hemen hamurda mayalanmıştır. Onları da bezeleri ayıralım ve yapmaya başlayalım bir an önce.
Görüyorsunuz değil mi nasıl kabardı? Maşallah. Sık sık çevirin. Bu tarz hamur işleri yaptığınızda arkadaşlar, yani altının kızarmasını beklemeyin. Sürekli böyle çevirin. Bazlamaları bitirdim. Tavukları da böyle kavurdum arkadaşlar. Bir taraftan da patates salatasını yaptım. Bazlama arası da böyle döner yaptık arkadaşlar. İçleri de boş oluyor. Şöyle ben size yumuşaklığını da göstereyim. Pamuk gibi oldular, böyle pamuk gibi. Bakın. Vallahi çok güzel oldu. Azıcık tadına da baktım. Bizim akşam yemeğimiz de böyle canlar. Kafam sakinse hamur işi yapmak beni hiç yormuyor. Aksine dinlendiriyor. Bugün birazcık bayağı salonda yoruldum. Gerçekten de birazcık bunu yaparken zorlandım. Artık bayağı kendimi şu an yorgun hissediyorum. Mutlaka yapın. Atın dondurucuya. Lazım oldukça çıkartın, yiyin kahvaltıya da. Bunun da hamurunu geceden yoğurup mayalandırabilirsiniz. Sabah kalktığınız gibi hemen pratik yapabilirsiniz. Ve şimdi bize afiyet olsun. Yemek masasında beni izleyen tüm sevgili dostlarım, hepinize de afiyet bal olsun ama kilo olmasın. Sonra görüşürüz.
Bu hafta bayağı yoğun böyle temizlikle geçecek. İnşallah sizlerin de canınızı sıkmıyorumdur. Valla elimden geçmesi gerekiyor. Bayağı böyle dip köşe. Bugün de salonu böyle dip köşe temizledim. Yarın da çocuk odasını, yatak odasını, oralarını hallederim. Günler kısa. Bütün evi bir güne temizleyemiyorum. Çünkü geç de kalkıyorlar. Zaten cumartesi, pazarda karantina biliyorsunuz. Arkadaşlar yavaş yavaş yaparız. Olsun, acelemiz yok. Kanalıma ilk kez gelip videomu izleyen arkadaşlar da izlerken de abone olursanız çok sevinirim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu da beğenerek ve severek izlemişsinizdir umarım. Yeni vloglarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. İnegöl'den hepinize selamlar, sevgiler. Görüşürüz.